sürüngen kuşlar ortaya çıkmış olmalıydı. Dahası bu ara geçiş türlerinin mevcut türlerden daha fazla, milyarlarca, trilyonlarca olması gerekirdi. Doğal olarak bu ara geçiş formlarının fosillerine de bütün yeryüzü katmanlarında rastlamamız gerekirdi. Sonuçta da bugün dünyadaki bütün evrim müzeleri yarı balık yarı sürüngen, yarı sürüngen yarı kuş, yarım yüzgeçli, yarım kuyruklu, yarım kanatlı, yarım bacaklı, gözsüz, kulaksız, tek gözlü, tek kulaklı, özetle hayale gelebilecek her türlü eksik ve yarım canlının fosiliyle dolu olurdu. Bu gerçeğin farkında olan Darwin de Türlerin Kökeni isimli kitabında şunları söylemişti. Eğer teorim doğruysa, türleri birbirine bağlayan sayısız ara geçiş türleri mutlaka yaşamış olmalıdır. Bunların yaşamış olduklarının kanıtları da sadece fosil kalıntılar arasında bulunabilir. Ancak fosil kayıtlarına baktığımızda hiçbir ara geçiş formuna rastlamayız. Aksine eksiksiz, kusursuz, bugünkülerden hiçbir farkı olmayan kompleks ve mükemmel canlılarla karşılaşırız. İddia ettiği ara formların fosillerinin bir türlü bulunamadığının Darwin de farkındaydı. Bunun teorisi için büyük bir açmaz oluşturduğunu da görüyordu. Bu yüzden Türlerin Kökeni kitabının Difficulties on Theory, Teorinin Zorlukları adlı bölümünde şöyle yazmıştı. Eğer gerçekten türler öbür türlerden yavaş gelişmelerle türemişse neden sayısız ara geçiş formuna rastlamıyoruz? Neden bütün doğa bir karmaşa halinde değil de tam olarak tanımlanmış ve yerli yerinde?
Sayısız ara geçiş formu olmalı. Fakat niçin yeryüzünün sayılamayacak kadar çok katmanında gömülü olarak bulamıyoruz? Niçin her jeolojik yapı ve her tabaka böyle bağlantılarla dolu değil? Jeoloji iyi derecelendirilmiş bir süreç ortaya çıkarmamaktadır ve belki de bu benim teorime karşı ileri sürülecek en büyük itiraz olacaktır. Nitekim Darwin'in korkuları gerçek olmuştur. 150 yıla yakın zamandır evrimciler yeryüzünün altını üstüne getirmişler ancak kendi hesaplarına göre trilyonlarca olması gereken ara formlardan bir tanesine bile rastlayamamışlardır. Evrimcilerin ürettikleri ilkel canlı, kademeli evrim, türler arası geçiş, ara geçiş formları, kayıp halka gibi uydurma ve aldatıcı kavramlar da yaşayan fosiller tarafından tarihe gömülmüştür.
Hz. Musa Kıssası. Allah'ın Hz. Musa'ya yardımı ve Firavun'un sonu. Andolsun biz Musa'yı ayetlerimizle ve apaçık bir delille gönderdik. Firavun'a, Haman'a ve Karun'a. Ama onlar bu yalan söyleyen bir büyücüdür dediler. Böylece o, katımızdan kendilerine bir hak ile geldiği zaman dediler ki, onunla birlikte iman edenlerin erkek çocuklarını öldürün, kadınlarını ise sağ bırakın. Ancak kafirlerin hileli düzeni boşa çıkmakta olandan başkası değildir. Firavun dedi ki, bırakın beni Musa'yı öldüreyim de o gitsin Rabbine yalvarıp yakarsın. Çünkü ben sizin dininizi değiştirmesinden ya da yeryüzünde fesat çıkarmasından korkuyorum. Musa dedi ki, gerçekten ben hesap gününe iman etmeyen her mütekebbirden benim de Rabbim, sizin de Rabbinize sığınırım. Firavun alayla dedi ki, ey Haman, bana yüksek bir kule bina et, belki o yollara ulaşabilirim. Göklerin yollarına, böylelikle Musa'nın ilahına çıkabilirim. Çünkü ben onun yalancı olduğunu sanıyorum. İşte Firavun'a kötü ameli böyle çekici kılındı ve yoldan alıkonuldu. Firavun'un hileli düzeni yıkım ve kayıpta olmaktan başka bir şey olmadı.
Firavun kavminin önde gelenleri dediler ki, Musa ve kavmini bu toprakta bozgunculuk çıkarmaları, seni ve ilahlarını terk etmeleri için mi serbest bırakacaksın? Firavun dedi ki, erkek çocuklarını öldüreceğiz ve kadınlarını sağ bırakacağız. Hiç şüphesiz biz onlara karşı kahir bir üstünlüğe sahibiz. Musa kavmine Allah'tan yardım dileyin ve sabredin. Gerçek şu ki arz Allah'ındır. Ona kullarından dilediğini mirasçı kılar. En güzel sonuç muttakiler içindir dedi. Dediler ki, sen bize gelmeden önce de geldikten sonra da eziyete uğratıldık. Musa, umulur ki Rabbiniz düşmanlarınızı helak edecek ve sizleri yeryüzünde halifeler kılacak. Böylece nasıl davranacağınızı gözleyecek dedi. Andolsun biz de Firavun ailesini belki öğüt alıp düşünürler diye yıllar yılı kuraklığa ve ürün kıtlığına uğrattık. Onlara bir iyilik geldiği zaman bu bizim için dediler. Onlara bir kötülük isabet ettiğinde bunu da Musa ve beraberlerindekilerin bir uğursuzluğu olarak yorumlarlardı. Haberiniz olsun. Allah katında asıl uğursuz olanlar kendileridir. Ama onların çoğu bilmezler. Onlar bizi büyülemek için mucize olarak her ne getirirsen getir, yine de biz sana inanacak değiliz dediler. Bunun üzerine ayrı ayrı mucizeler olarak üzerlerine tufan, çekirge, buğday güvesi, kurbağa ve kan musallat kıldık. Yine büyüklük tasladılar ve suçlu günahkar bir kavim oldular. Başlarına iğrenç bir azap çökünce dediler ki, Ey Musa! Rabbine sana verdiği ahit adına bizim için dua et. Eğer bu iğrenç azabı üzerimizden çekip giderirsen, andolsun sana iman edeceğiz ve İsrailoğullarını seninle göndereceğiz. Ne zaman ki onların erişebilecekleri bir süreye kadar o iğrenç azabı çekip giderdik, onlar yine andlarını bozdular. Sonunda Musa'ya kendi kavminin bir zürriyetinden, gençlerinden başka Firavun ve önde gelen çevresinin kendilerini belalara çarptırmaları korkusuyla iman eden olmadı. Çünkü Firavun gerçekten yeryüzünde büyüklenen bir zorba ve gerçekten ölçüyü taşıranlardandı. Musa dedi ki, ey kavmim! Eğer siz Allah'a iman edip Müslüman olmuşsanız artık yalnızca O'na tevekkül edin. Dediler ki, biz Allah'a tevekkül ettik. Rabbimiz, bizi zulmeden bir kavim için bir fitne konusu kılma ve bizi kafirler topluluğundan rahmetinle kurtar. Musa ve kardeşine şöyle vahyettik. Mısır'da kavminiz için evler hazırlayın. Evlerinizi namaz kılınan ve kıbleye dönük yerler yapın ve namazı dosdoğru kılın.
Müminleri de müjdele. Musa dedi ki, Rabbimiz, şüphesiz sen Firavun'a ve önde gelen çevresine dünya hayatında bir çekicilik, ihtişam ve mallar verdin. Rabbimiz, senin yolundan saptırmaları için mi? Rabbimiz, mallarını yerin dibine geçir ve onların kalplerinin üzerini şiddetle bağla. Onlar acı azabı görecekleri zamana kadar iman etmeyecekler. Allah dedi ki, ikinizin duası kabul olundu. Öyleyse dosdoğru yola devam edin ve bilgisizlerin yoluna uymayın. Musa'ya, kullarımı gece yürüyüşe geçir. Çünkü izleneceksiniz diye vahyettik. Bunun üzerine Firavun şehirlere asker toplayıcılar gönderdi. Gerçek şu ki bunlar azınlık olan bir topluluktur. Ve elbette bize karşı da büyük bir